Selam herkese. Daha önceki bölümümüzde söylediğimiz bir ülkede isimlerin yasaklandığı ve herkesin numarayla çağrıldığı haberimiz bilim insanları tarafından doğrulanmadı, yetkililer tarafından da doğrulanmadı. Dolayısıyla bu habere asparagas diyebiliriz. Şimdi yeni bir konuya geçelim istiyorum. Konumuz şu, size bir soru soracağım. Biraz düşünmenizi isteyeceğim yine. Ondan sonra isterseniz yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Soru şu, bu altında yaşadığımız mavi gök altında söylenmedik söz kalmış mıdır? Soruyu tekrarlıyorum. Mavi gök altında söylenmedik söz kalmış mıdır? Biraz açacağım soruyu. Şöyle düşünün. Tüm dillerde ama tüm dillerde geçmişten bugüne, geçmişte var olmuş, şu an ortadan kalkmış, şu anda aktif olan, konuşulan diller arasında ya da belki gelecekte düşünülecek dilleri de düşünürsek, ya da bunları belki kenara bırakabiliriz. 5 milyar yıllık dünya tarihinde bilim insanlarının işte insan yaşamını ölçebildiği tarih aşağı yukarı 500 bin yıl civarı. Yani ilk insanın, daha doğrusu ilk insan benzeri canlının işte Homo sapiens, Homo erectus gibi insanların dünyada var olduğu zamanın 500 bin yıl önce diye tarihlendiği söyleniyor. Yani araştırmalarda belirtiliyor. 500 bin yıllık insan tarihinden bugüne gelelim. Şu anda nesli tükenmiş binlerce dil vardır. Dünyanın farklı farklı bölgelerinde konuşulan binlerce dilin nesli tükenmiştir. Ve bu diller arasında şu mavi gök altında hala söylenmedik bir söz, bir kelime, bir hece ya da bir ses parçası kalmış mıdır? İnsanoğlunun iki dudağı arasından henüz çıkmamış bir ses parçası kalmış mıdır?
Bunu bir düşünün isterim. Eğer bu söz parçacığını, bu ses parçacığını, özür dilerim. Eğer bu ses parçacığını bulduysanız sakın iki dudağınızın arasından çıkarmayın. Eğer o sesi iki dudağınızın arasından çıkarırsanız artık söylenmedik söz olmaz. Çünkü siz onu söylediniz. KAFSIN'dasınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.